Rams'leri amına koydu. Kör oluyorum, kör oluyorum.
Abi.
Amına kodum. Aa!
Ya atmayın.
Kör oluyor ama.
<laughs> Yeter. Go under, go under. Anladı lan.
Harbi anladı amına koy.
Senin <laughs>
<laughs> Ama benim canım yok.
Ne demek yok, bileydim önceden gelir. E bu ne?
Oh.
Oha!
Oh.
Ne?
Bir dakika, bana bir dakika verin.
Hepsini kaldırmıyor mu?
Bana sadece bir dakika verin.
Ben izliyorum burada. Ne yaptın lan?
Ah.
Nasıl becerdi ya?
Banklı olanları yaptım.
Ha?
Banklı olanları yaptım. Bank var.
Banklı olanları mı yaptın?
He, banklı olanları indirdim.
Sorgulama. <laughs> Sorgulama.
<laughs>
Abi gel. Aç.
Abi kapıyı bırak abi. Abi pardon. Gel. Adamım. Niye duruyorsun ki yani? <laughs> Amacın ne yani?
Kör oldum.
<laughs> Derdin neydi ki?
Yaklaşsanız ya.
Yapma.
<laughs>
Bu ne lan?
Boomer'a bırak.
<coughs> Kim harbi ölüyorum lan. <coughs> Oğlum ne oluyor amına koyayım, ölüyorum. Cam aç.
Sen nasıl hasta oldun ki?
Ben <laughs> maça giremeden öleceğim amına.
Daha bu hep oluyor. <laughs> Başka
Banlandım ama.
İsteseydin ya geri zekalı ya.
Ya abi de.
Ya susturucu tabii. Tamam yok sıkıntı. Normal bomba sandım.
Abi.
Abi ne yapıyorsun?
Ha.
Ananı sikeyim.
O. Abi.
Aa!
Geliyorum.
Hala yaşıyorum. Resmi. Sen ne yapıyorsun?
Oha.
Ha. Amına koyayım senin. Gündüz vakti ilk defa bunların çıktığını görüyorum. Bundan sonrası nasıl yapacaksın? Haydi bakalım. Aa! Hayır.
Allah bir şey yok. Tamam, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sen gavatsın. Oğlum Beyblade'e döndüm ama.
Ne oldu lan sana?
<laughs> Beyblade oldu bak.
Aynısından tak ama sadece ses karışıklığı oluyor. Stazm, pasif orgazm.
<laughs> Tamam ama. Niye yürümüyor?
Bana da yer var mı?
Amına koyayım.
Kırın düşsün drop'u kırın. Amına koyayım.
Ananı sikeyim. Aa, adam var burada.
Ya.
Ne? Kapı açık oğlum.
Kapı?
Ne kapısı, manyak mısın oğlum sen?
Ne kapısından bahsediyorsun sen?
Ne diyorsun o?
Ne oğlum?
Gir bakayım bir daha kapıdan.
Light Testing Chamber 2D yazıyor işte.
Amına koy amına.
Arba. Ya salak ya.
Yardım edin. Lan köpek beni sikecek. Yapamıyorum. Lan! Amına kodumun adamı. Allah'ını
Baban yok.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Kerem abinin yön duyusu. Hem işte geriye dönün.
Bak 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 bak.
Geriye dönün.
Ya siktir git ya.
Kerem abi kalp yapıyor.
Atlamaya çalışıyorum kafamda. Ananı sikeyim.
Amına koyayım.
Ne yapıyorsun sen piç?
Bu burun deliklerim açıldı. Sağ taraf tıklıydı amına koyayım.
Yetişir mi?
İnandırmıyorum. Matthew Putnik var bak, orospu çocuklarına bak. Matthew Patrick bizimki, Putnik var burada.
Kanka bu Putnik galiba, baksana <laughs> Putnik değil bu.
Putnik. Ananı sikeyim Putnik.
Night Club daha hızlı olur ya.
Night Club açıyorum o zaman.
Overkill'de aç ama.
Overkill yok ki bende.
What? Az önce Mayhem açtın ya oğlum.
Bir dakika dur. Benim yok.
<laughs> Mayhem'den bir önceki Overkill.
Ben o şey tamam, ben bir sonraki anladım. Dead Sentence karıştırdım.
<laughs> Adam nasıl bir oyun yüklemişse <laughs> sadece Mayhem zorluğu var. Bakıyor öyle. Man. Aşağı düşman yok muydu peki?
Aşağı düşülüyor. Aa, aşağı düşülüyormuş.
Allah aptal oğlu aptal. Ben boşuna mı diyorum ya? Nerede? İşte.
Allah'ım yani. Look at me Hector.
Nerede ya?
Ben o adama vurdum mu?
Tereyağlı ballı yarra.